Konya'nın Selçuklu ilçesinde on üç Ekim Pazar günü, psikolojik sorunları olduğu belirtilen birçok suçtan kaydı olan oğullarının sinir krizi geçirdiğini ifade eden aile, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni arayıp yardım istedi. Bunun üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekiplerini gören yirmi dokuz yaşındaki Emre Köroğlu, bıçakla ekiplere saldırıp, polis memuru Mustafa Topuz'u sırtından yaraladı. Bunun üzerine diğer polisler saldırganı vurarak yakaladı. Polis memuru Mustafa Topuz ve saldırgan Emre Köroğlu, ambulanslarla hastanelere kaldırılarak tedaviye alındı. Yapılan incelemelerde saldırgan Emre Köroğlu'nun otuz üç suç kaydı olduğu, beş Aralık iki bin on dokuz tarihinde işlediği yağma suçu sebebiyle yine basında yer aldığı ortaya çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, olayla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Yerlikaya, yirmi dokuz yaşındaki E K K adlı şahıs kontrol altına alınmaya çalışılırken, çıkan arbedede görevli kahraman polisimiz Mustafa Topuz aldığı yedi bıçak darbesiyle ağır yaralanmış ve hastaneye kaldırılmıştır. Söz konusu şahıs yaralı olarak suç aletiyle birlikte yakalanmış ve hastanede gözaltında tutulmaktadır demişti. Konya Valisi İbrahim Akın, yaralı polisi hastanede ziyaret ederek, durumu hakkında yetkililerden bilgi almıştı. Olayla ilgili Konya Cumhuriyet Başsavcılığın başlattığı soruşturma sürerken sıcak bir gelişme yaşandı. Olay sonrası yaralı halde hastaneye kaldırılan Emre Köroğlu, dokuz günlük tedavisinin ardından gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından Konya Adliyesi'ne sevk edilen zanlı, savcılık ifadesi sonrası çıkarıldığı mahkemece, kişiyi yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kasten öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavisi süren yaralı polis memuru Mustafa Topuz'un durumunun iyiye gittiği öğrenildi.